Bir geri al. San Sebastian'da bir tavuk döner daha gönderir misin?
Geçen senelerde ya da 5-10 yıl öncesine kadar hiç yok. Sadece yazları daha çok turistler, işte ne bileyim diğer şehirlerden gelenler, evet, hediyelik eşyalar ya da gaz lambası, demir, işte demlik, çaydanlık falan onlar çok fazla satılıyor ama kışın daha çok sakin oluyor. Eskisi gibi hiç rağbet yok.